<laughs> Ay Asya kız. Hava bugün mis gibi dedik, Asya ile bir çarşı inelim. Taş istiyor. Al. Şöyle sizlere de günaydın diyeyim. Günaydınlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz. Bugün kendime mola verdim. Çocukları okula bıraktım. Asya ile beraber bir çarşı turu yapalım. Sosyete var, oraya uğrarız. Arkadaşım Dilara ile buluşacağız. Öyle bakalım. Sonra öğlen olmadan, yani öğlen bir gibi falan artık eve geçmem gerekiyor. 2'de çocuklar çıkıyor. Onlara yetişmem gerek. Çorbaları vardı dünden, aslında yemeğim yok. Yemek bitti. Yemek işimiz var bugün. Gelince evi bir süpür sil yaparız çocuklar yemeklerini yedikten sonra. Öyle bakalım. Gelin sizi de çarşıya getireyim. Sosyeteyi gezdireyim. Neler varmış, fiyatlar neymiş birlikte bakalım. Ay aşkım kuyruğunu kesmişler ya. Ne biçim insanlar var ya. Burası da çok güzel bu arada, böyle demir yolu. Burası kömürün başkenti Zonguldak <laughs> bu arada. Evet anneciğim, kedinin kuyruğunu kesmişler. Evet, şu pantoloncuda güzel pantolonlar var. Hepsi 150 liraymış. Ha. Ay şu elbise ne kadar güzel aslında. İnşallah uyumuyorsundur yani. İnşallah.
Anne yok var. Anne, akülü araba.
Evet. Siliyorum.
Yok. Yok.
Aşağı ne? Var.
For me, work, work for me, work that body for me, what, what?
Evet, bütün evi süpürdüm. Şu odanın her noktasına kadar da tozunu aldım bu arada. Diğer odalarda aynı şekilde yapacağım. Bu dolabın yüzeyini, içinde boş kalan yerlerini de tozunu aldım. Şu bisikletimi sildim. Koşu bandını. Ayarları yine elimdeki bezle sildim. Camını sildim. Peteğini yüzeysel sildim. Buraları sildim. Tozlarını aldım. Bu oyuncakları normalde sepete koyuyorum ben ama Alparslan izin vermediği için burası bu şekilde kalıyor. Oyuncakları temizlemek biraz zor oldu ama ay sonunda hallettim. Burası bu şekilde. Kapısını da sildim. Pufun kenarlarını da sildim. Bu odadan çıkıyorum artık. Bu oda tamamdır. Şimdi diğer odaya geçeceğiz.
Drop that. Drop that.
For me, what? That body for me, work. That body for me, what? That body for me, work. For me, work, work for me, work. That body for me, what, what?
Drop that.
Get it. Get down, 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 get down. Work. Work that body for me, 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 work.
Bello.
Anne kübelo.
Ya oldu mu Alparslan?
Evet.
Yaşasın Alparslan.
Anne kral buldum.
Hı. Hı?
Kral buldum.
O ne demek?
Evet.
Ne evet?
Kral buldum.
Ha pardon, tamam. Gökçe çok yorulmuş belli ki. Uyanamadı hala. Vay anasını ya. Mecbur ya. Numaracı ya. İşleri güçleri var.
Adam
Dur oğlum şimdi acıdı mı?
Anne, anne, anne,
Tamam. Düştün mü?
anne.
Dikkatli olmalısın. Çok dikkatli olmalısın.
Durun.
Dikkatli olmazsan düşersin.
Anne hadi.
Değil mi Alparslan?
Evet. Ama ben düştüm bir kere.
Nerede düştün Alparslan?
Ben hani bir koştum ya buraya. Sonra bir takıldı burada.
Hı.
Beni sonra ayağım acıdı.
Tüh. Tüh. Tüh, tüh, tüh.
Drop that.
Get it.
Evet, her yeri toparladım. Evi süpürdüm, sildim. Alpi'yi babası berbere getirdim. Şimdi şöyle şişelediğim şeyler vardı. Bağ yaprakları. Şöyle iç hazırladım. Şöyle güzel bir saralım. Yanına da börek yapalım. Bugünlük böyle olacak akşam yemeğimiz. 5 çay gibi bir şey yani. İçimde ne kadar lezzet görünüyor baksanıza. Buna nar ekşisi, sumak, sonra kuş üzümü, öyle şeyler katanlar da var ama klasik bildiğiniz iç hazırladım. Evet, şişenin içerisinde uzun süre kaldığı için sanırım yumuşamış. Kapak tutmuş, bozulmuş mu diye baktım ama bozulmamış yani. Şöyle bir tenceremi sardım. Yarısından çoğu doldu. Şunu da ayırdım. Böyle şey yapacağım yani. Bir arkadaşım geldiğinde küçük tencereye atarım. 2 kişilik yaprak sarması. Şimdi patates haşlayayım. Evet, çayımı da demledim. Böreğimi de sardım, pişirdim. Şöyle galeta unlu yaptım. Çıtır çıtır. Güzel oldu bakalım.
Ne oldu?
Ona diyorum elini çek diye.
Ne?
Hı hı. Seni. Evet, buraları da hallettim. Bu ayakkabı dolabının tozunu aldım komple. İç yüzeyinde yüzeysel sildim. Çelik kapımı sildim. Peteği sildim. Bu kapıları sildim. Kalebodurları sildim. Sonrasında dolabı sildim ve buraları güzel güzel yıkadım. Tertemiz oldu. Kurutma makinemin içini temizledim. Çok toz oluyor biliyorsunuz zaten. 3-2 yıkamada bence en fazla. İçindeki tozların temizlenmesi gerekiyor. Sonrasında banyomda mis gibi yaptım. Buralara tertemiz ovaladım, ovaladım, ovaladım. Şu aparatları yıkadım, kalebodurlarını sildim.
Her yer mis gibi oldu. Son olarak gözüme biriken bugün bütün evin kiri tozu ne varsa onları temizledim. Kendim de arındırdım. Şimdi tonikle ayrıyetten temizledim. Çünkü yeterli değil. En sonunda şöyle nemlendiricimi sürüyorum. Artık yaş 30 üzeri olduğu için yaşlanıyoruz. Yaşlanmamak için nemlendiriyoruz. Kış da geldi malum. Şöyle nemlendiricimi de son olarak sildim. Sürdüm. Gözaltı kremi de süreceğim şimdi gözümün altına. Aşırı derecede mor. Uykusuzluktan herhalde. Ya da bilmiyorum. Normalinde de mor. Öyle bu video temizlik videosu oldu. Yani sizin sevdiğiniz video tarzında. İnşallah yine severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Video daha fazla uzamasın. Laklık etmek çok isterim ama başka videolarda <laughs> artık. Çünkü video aşırı uzuyor. Yani insanlar da sıkılıyor. Bu kadar uzun olmamalı diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu burada noktalarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.